Merhaba, ben Duygu Eren. Bu videoda size mat üzerinde uygulanan teaser egzersizini ipuçlarıyla beraber anlatacağım. Sırt üstü yatarak başladığımız bir egzersiz teaser. Mate sırt üstü uzandıktan sonra mutlaka öncelikle kürek kemiklerimizin geride ve aşağı doğru itilmiş halde olduğunu kontrol ediyoruz. Yani omuzlarımızı kulaklardan uzak başlatacağız. Kalçamızı geriye doğru yuvarlayacağız. Sanki bizi buralardan biri geriye doğru itiyormuş gibi beldeki boşluğumuzu kapatacağız. Ayak parmak uçlarımızı da point pozisyonda kullanacağız. Parmakların karşıya doğru gergin olduğu pozisyon. Şimdi teker teker mette sürüyerek kendimize çektikten sonra teker teker tabletop'a alıyoruz ve kolları da yukarı kaldırıp ters masa pozisyonuna geliyoruz. Teaser egzersizi gerçekten zor egzersizlerden bir tanesi diyebilirim. O yüzden belki hemen çıkmayabilir. Üzerinde pratik yapmak gereken bir egzersiz. Burada derin bir nefes alırken başımızın üst kısmını kürek kemiklerimizin alt ucuna kadar kaldıralım. Ve nefesi verirken bacakları karşıya uzatıp aynı anda gövdenin üst kısmını da yukarı kaldıracağız. Ta ki kuyruk sokumumuzun üstüne gelip sırtımızı dikleştirebilene kadar. Sanki bizi biri başımızın tepesinden şuradan çekiyormuş gibi düşünebiliriz. Ve nefes alırken yeniden omurları teker teker aşağı koyacağım. Önce belimi, sonra sırtımı, sonra kürek kemiklerine başladığım gibi bacakları tabletop pozisyonuna çekiyorum. Kolay versiyonunda. İsterseniz başı da bırakabilirsiniz. Nefes aldım. Gövdenin üst kısmını kaldırdım. Nefes verirken bacakları karşıya uzatıp aynı anda gövdenin de üst kısmını yukarıya doğru kaldırıyorum. Sanki ellerimle parmak uçlarıma dokunmaya çalışıyormuşum gibi. Ve sırtımı da dikleştirdim. Yukarı doğru uzuyorum. Nefes alırken yeniden mete inerken bacakları tabletop'a çekip başı bırakıyoruz. En kolay versiyonu teaser'ın. Biraz daha zorlaştırmak istersek nefes alırken gövdenin üst kısmını yukarı kaldırdık ve nefes verirken bacakları karşıya uzatıp aynı anda gövdeyi de yukarı kaldıracağız. Artık bacaklarımız burada sabit kalsın. Biz sadece gövdeyi aşağı indirelim ve başı bırakmadan gövdeyi tekrar yukarı doğru kaldıralım. Nefes alırken gövdeyi aşağı indiriyoruz, başı bırakma ve tekrar gövdeyi yukarı kaldıracağız. Hareketi bitireceğimiz zaman yeniden bacaklarımızı tabletop'a çekip başımızı bırakıp dizleri kendimize doğru çekerek burada dinlenebiliriz. Egzersiz bu kadar. Daha zoru yok diyemeyiz. Her zaman daha zora varyete edebiliriz hareketi. Yukarı doğru kalkıp bacakları orada sabit tutup gövdeyi aşağı yukarı hareket edebiliyorsak Biraz daha zorlaştırmak için artık gövdeyi aşağı indirirken bacakları daha da aşağı ve hatta kolları da arkaya uzatıp nefes verirken her şeyi birlikte yukarı doğru kaldırabiliriz. Hem gövde hem bacaklar hem tekrar kollar. Nefes alırken aşağı iniyorum. Bacaklar aşağı, kollar arkaya. Hedefimizde bel boşluğumuzun açılmaması var. Nefes verirken yeniden yukarıdayız. Hareketi bitireceğimiz zaman tabletop ve gövdeyi başı mete bırakacağım. Eğer isterseniz daha da çok varyete etmek, yukarıda teaser pozisyonunda kalıp burada kuyruk sokumu üzerinde dengede kalıp bacakları aşağı ve yukarı hareket ettirebiliriz. Sırtımın dik olmasına özen gösteriyorum. Hareket sadece bacaklarda. Bacakları aşağı indirirken kolları yukarı uzatıp sonra kollar ve bacakları birbirine paralel hale getirebilirsiniz. Teaser egzersiziyle biraz daha oynamak isterseniz bu varyasyonları kullanabiliriz. Teaser'a kalktığımızda sırtımızı dikleştirmeyi unutmayacağız. Yani yukarıya kuyruk sokumunun üstüne geldiğimizde başın tepesine doğru uzamayı vurgulamaya çalışıyoruz. Teaser egzersizinin daha çok zora varyasyonlarını anlattım. Eğer teaser'ı yapamayan bir üyeye yaptırmaya çalışıyorsanız ya da kendiniz yapmak istiyorsanız da tera bantı kullanabilirsiniz. Ayaklarınızın altına bantı geçirip ellerinizle de bantı tutup ayaklarınızla bantı iterken gövdenizi de yukarıya doğru çekmeye çalışabilirsiniz. Ya da aynısını Magic Circle kullanarak da yapmanız mümkün. Ayaklarının altına çemberi geçirip çemberin diğer tarafından ellerinizle tutup ayaklarla çemberi karşıya doğru iterken gövdeyi de yukarıya doğru kalkışına destek vermeniz mümkün. Terabant ya da çemberle hareketi kolaya varyete edebiliriz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sormak istediğiniz varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.